Finlandiya yüz kırk beş bin kişi alacakmış. Bu konularda internette Türkiye, Türkiye dahil. İşte arasında aşçısı da varmış, başka şeyler, her türlü meslek yazmışlar oraya. Arkadaşlar böyle şeyler, haberleri Türkiye'de dolanıyor. Arkadaşım biri gönderiyor bana, Yakup bak gördün mü diyorum. Ya dedim bunun kesin altında o şeyi e, haberi yapanlar veya TikTok'ta, internet, sosyal medyada yayınlayanlar bizim de irtibata geçin diye yazmışlardır diyorum. Hemen çünkü üçkağıtçıkları bildiğim için. E, sonra da ben giriyorum altına, işte alacaklar diyor. Bir güzel şey çekiyor. Altına diyor bizden irtibata geçin. Ne yapacaksın? Çünkü insanlar bir ümitle oralara bakıyorlar. Ne işte bir bin euro, iki bin euro, ne kadar koparsa, beş yüz euro da koparsa arkadaşlar yüz kişiden elli bin euro ediyor. Ha işte böyle sizin için şey yaparız, ayarlarız şu bu. Ondan sonra gitti paralar. Kendi akrabasını dolandırana bile Finlandiya'da rastladım. Yani güya onların yerine başvurmuş, iki üç bin eurolarını almış. Adamlar Türkiye'den bekliyorlar. Bana yazıyor ki ya diyor ben diyor işte bekliyoruz hala da oturum ve çalışma iznimiz gelmedi. Ya dedim sen gittin başvurdun mu Ankara'dan? Yok. Parmak izi verdin mi? Yok. E bizim adımıza o başvurmuş da sonucu bekliyor. O dedim hikaye. Sonradan paralarını almaya çalışıyorlardı. Aldılar mı almadılar mı bilmiyorum. Arkadaşlar böyle şeylere para kaptırmayınız. Finlandiya'ya yüz kırk beş bin kişi alacak diye bir yazıyı Finlandiya gazetelerinde, medyasında hiçbir yerde okumadım. Ha, ne yaptım? Videolarım var arşivde. Sağlık alanında özellikle ihtiyaçları var. Hemşire, doktor. Bu alanlarda ne yapıyor? İhtiyaçları var. O alanlarda e, gelmek mümkün ama o da çok zor artık. Yani şimdi Fince veya İsveççe dillerinden ikisinden birini öğreneceğim. Bunu bildikten sonra başvuruyorsun. İşte ek sınavlara falan girip sınavlarda geçtikten sonra ne yapıyorsun? Buraya gelip rahat rahat çalışman mümkün. E bu da en az iki senenizi alır. Bir de yeni şeyde çıktı. Yani iş şeyde, yeni hükümetin programında da var. İşte geldin buraya üç ay işsiz kaldın diyelim, bir yerde çalışıyorsun ama oradan memnun olmadın, öbür tarafa geçeceksin. O arada veya seni işten çıkarttılar. üç ayda eğer iş bulamazsan geri de gönderme e, niyetleri var. Yeni hükümetin e, programında da bu da var. Şimdi yüz kırk beş bin kişi veya öyle bir olay Finlandiya için yok. Sakın dolandırılmayın. Bak arkadaş bana gönderiyor, hemen altında diyorum kesin bir yerinde bize başvurun derlerse ne oluyor? Bir bakıyorum aynen dediğim gibi. Yani aşçı alacakmış da şunu alacak, buna seni işte gel göndeririz diye. Eskiden ne oluyordu? Bana yazıp uyardıklarım adam gidiyor işte Antalya'dan bir yerde Norveç'e beş bin euro maaşla gitmek için onları alıp götüreceklermiş. Onların adına başvurmuşlar. Gidiyorlar, bekliyorlar, kimse gelmiyor.
Yani bu uluslararası bir dolandırıcılık var burada. Bir de böyle şeyler TikTok'ta yayınlanıyor. Adamların her şeyleri belli. Bazıları Türkiye'den telefon numaraları veriyor. Bu arada tabii İçişleri Bakanlığı böyle şeylerde dolandırıcılık bu. Bunların üzerine gitmeleri lazım. Polonya biliyorsunuz oturum ve çalışma izniyle ilgili ben ne zamanki video yaptım. Arşivimde var. Dedim ki Polonya ve oturum ve çalışma izniyle Avrupa'da herhangi bir ülkede, diğer bir ülkede çalışamazsınız. Orada yine sıfırdan almanız gerekiyor. Bunu o zamana kadar çoğu kişi bilmiyordu. Biliyorsunuz YouTube kanalları veya diğer e, yayın yapanlar Avrupa'da bundan sonra onunla ilgili e, videolar da yaptılar ama konuyu ben yazdım, yaz, e, sö, e, hem yazılı hem de sözlü olarak e, gündeme getirdim. Çünkü bana başvuruyorlar. Hollanda'dan şey Polonya'ya gelmiş, oradan Finlandiya'ya gelmiş, başvurmuş. Sonuç raporları okuyorum, red kararlarını. Ondan sonra diğerleri arıyor. İşte akrabam geldi, şu geldi, bu. Sakın dedim iş yerinizde çalıştıramazsınız onu. Ee, onun mesleği olması lazım. Ve e, anlaşma yapacaksanız yaparsınız. Ama o mesleğiyle ilgili bir iş bulması lazım. Oraya gelmiş hiçbir mesleğe doğru dürüst yok. Ne yapmışlar? yedi sekiz bin euro, bazen on bin euroya kadar paralarını alıp onları oradan bir organizasyonla Polonya'ya getiriyorlar. Bazıları orada çok kötü şartlarda işlerde çalışıyorlar ama gene de ne oluyor? Ee, oradan başka ülkelere gitmeye çalışıyorlar. Çok zor durumda kalıyorlar. Ha, Polonyalı bir şirket Almanya'da bir iş almışsa onları getirip orada biraz çalıştırabilir. Yani Polonyalı, ama öyle bir şey yok. Polonya'ya göre onları sağda ortada bırakıyorlar. Yani geçinmek için para ihtiyacı var. İş doğru dürüst yok. E gidiyor başka ülkelerde uğraşıyor, çabalıyor. Sonunda e, o, yani on bin giderse bir on bin de diğer uğraşlardan veya on beş bin oradan gidiyor. yirmi beş bin euroluk bir paran, yirmi yirmi beş bin euroluk parası gidiyor. Geri dönüyorlar ki o parayla Türkiye'de çok güzel bir iş kurma imkanları olabilirdi. Yani Finlandiya yüz kırk beş bin kişi eleman alınmayacak. Böyle haberlere inanmayınız. Başka ülkelerde de genelde e, böyle haberler onlar hakkında da yapılır. Onlara da pek inanmayınız. Bugünlerde ne var? Almanya, vizeyle de gitseniz Almanya'ya ne yapıyorsunuz? Orada iş bulursanız kalabiliyorsunuz. Almanya bu konuda büyük kolaylıklar sağlıyor son zamanlarda. Orada ihtiyaç var. Vizeyle de gitseniz başvurursunuz. Ama Finlandiya'ya vizeyle gelseniz herhangi bir şeye başvurup oradan oturum ve çalışma izni almanız ne yap-, ne yapıyor? Zor oluyor. Her işte çalışırım abi olayı Finlandiya'da yok. Mesleğe dikkat ediyorlar. Birçok ülke bu konuda böyle, sakın dolandırılmayın. Yani sizi getirir mesela şu anda Almanya'da yapabilirler. Sizi Almanya'ya işte vizeyle gelin, sizi yerleştiririz ama şu kadar şu kadar parayı önceden vermeyin. Böyle kişiler anlaşma yapacakları zaman her zaman size ne tavsiye ediyorum? Tamam gelin senet yapalım. Ben işim garanti, her şeyin çalışmaya başlayacaksın. Ondan sonra senin paranı ne yaparım? Veririm diye öyle anlaşırsanız olur. Ama sen vermişsin elden beş bin, üç bin, dört bin. Ondan sonra ne yapıyorlar? Çok gördüm.
Adam vermiş beş bin euro, gene bin daha istiyor, bin daha arkasından istiyor. Ha bitti, ha bitecek. E sen diyorum gidip kendin başvurdun mu oturma ve çalışma iznine? Yok, onlar benim adıma başvuruyorlar. Ya şunu unutmayın. Bir Avrupa ülkesinde her zaman ne yapar? Parmak izinizi alırlar. Kendiniz gidip başvurmanız lazım. Sizin adınıza başvursa bile birisi, yani internet üzerinden başvurabilir kimlikleri, bilgilerinizden. Diyelim başvurdum internet üzerinden ama parmak izini vermek zorundasınız. Orijinal belgeleri gidip konsolosluğa o ülkenin vermek zorundasınız. Yani onun için söylüyorum. Adam diyor ki benim adıma başvurmuş. Senin adına başvurmuş, bekliyor sonuç çıkacak. Sonuç çıkmaz diyorum. Önce sen orijinal belgeleri vermen lazım. Özellikle de parmak izini vermen lazım. Onun için konsolosluğa kendiniz gitmeniz lazım. Parayı da kendiniz ödeyiniz. Yani sahtekarlıklar böyle. Aman dikkatli olunuz, dolandırılmayınız. Ne yapıyoruz? Biz böyle şeylerle özellikle ben çok karşılaştığım için insanlar bana da genelde soruyorlar. Yani yurt dışından da soranlar oluyor. Finlandiya'da da mağdurlar soruyor. İsveç'ten de oldu birkaç defa. Geçmiş olsun diyorum. Yani bir gidin Türkiye'ye yeniden başka şey şekilde deneyin. Çünkü bir kez red aldığınız zaman aynı konuda mümkün değil ondan sonra aynı alanda e, başvurmanız. Size diyor ki otuz gün içinde ülkeyi terk et, terk et. O terk ettikten sonra yeniden bir deneyebilirsiniz. Kaldığınız zaman vize ihlali veya oturum izni bittiği zaman diğer ihlallerden pasaportunuza Avrupa'ya giriş yasağı konulabilir. Avrupa Birliği ülkelerindeki bu iki ile beş sene arasında olabiliyor. Evet arkadaşlar, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.